Değerli arkadaşlar, bu eğitim videomuzda duygusal olarak enerjimizi hangi seviyede olduğunu tespit etmenin yolunu öğreneceksiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, kişisel olarak değişmek ve gelişmek istiyorsak şunu bir kere kabul etmemiz gerekiyor. Gelişim de ve değişim de kesinlikle insanın odak noktasını, dikkatini gerektiren bir şey. Yani enerjiye ihtiyacı var. Değişim meydana getirmek istiyorsak o zaman dikkat kabiliyetimizi, enerjimizi oraya toplayıp dikkat kabiliyetimizle kendimizi geliştirmeye ve değiştirmeye ihtiyacımız var. İnsanlara baktığınız zaman insanların hepsine eşit seviyede Cenab-ı Hak tarafından bir enerji veriliyor günlük olarak yüzde yüz. Fakat farkındalık olmadığı sürece bir insan o dikkatinin ve odak noktasının ne kadar önemli olduğunu anlamadığı sürece bu dikkat, bu alım kabiliyeti ve verme kabiliyeti, değiştirme kabiliyeti çok gereksiz yerlere kayabiliyor. Hatta bununla alakalı Peygamber Efendimiz şu şekilde buyurmuş. Alametu i'radillahi teala an abdihi iştigaluhu bima la yanihi. Cenab-ı Hakk'ın kulundan yüz çevirdiğinin alameti onun malayani ile, yani gereksiz şeylerle meşgul olmasıdır. Yani şu şekilde anlayabilirsiniz. Eğer kendinizi gereksiz, boş ve size herhangi bir fayda vermeyen, başkasına da herhangi bir fayda vermeyen şeylerle meşgul olduğunuzu görürseniz, kendinizi o şekilde yakalarsanız bilin ki hadisi şerife dayanarak söylüyorum, o an Cenab-ı Hak sizden yüz çevirdiği için bunu yapıyorsunuz. Dolayısıyla eğer faydalı şeylere kendinizi vermeye başlarsanız, insanlara ve kendinize faydalı olan şeylere vermeye başlarsanız bilin ki bu sefer Hazreti Allah size tekrar yöneliyor, size de tekrar teveccüh ediyor manasına geliyor. Bu hadis-i şeriften anladığımız bu. Fakat devrimizde insanların en çok büyük, en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu odak kabiliyetini toplayamaması. Dolayısıyla bu devirde eğer kendinizi kişisel olarak geliştirmek istiyorsanız bunu bir kere kabullenmeniz lazım. Sizin tüm o enerjiniz, sermayeniz diyebiliriz. Bir iş başlatmak istiyorsunuz, sermayeye ihtiyacınız oluyor. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız bu sermaye dediğim o enerji kaynağını akıllı ve mantıklı bir şekilde kullanmamız lazım. Şimdi görsel olarak da bu mevzuyu birazcık daha farklı bir perspektiften bakalım değerli arkadaşlar. Az önce dediğim gibi yüzde yüz olarak insana verilen bu enerji gün içerisinde herkese eşit seviyede veriliyor. yirmi dört saat var herkesin. Bu yirmi dört saatini nasıl değerlendirdiğine çok bakıyor. Bazı zamanlar eğer bu dikkat ve odak, odaklanma kabiliyetini, enerjini verimli kullanırsan çok kısa süre içerisinde çok büyük iş başarabiliyorsun. Ama aynı zamanda kendi içsel gelişiminde de aynısı geçerli. Eğer bunu toparlayabilir ve kendi içine yatırım yapabilirsen, kendi içine yönelerek kendi içindeki devrilmesi, değiştirilmesi, inşa edilmesi gereken duygular, hissiyatını toparlayabilirsen çok kısa bir süre içerisinde çok hızlı mesafe alırsın. Fakat bu yüzde yüz olarak verilen enerji değerli arkadaşlar, Bu devirde insanların farkına varmadan her yere dağıttığı bir ve saçtığı diyeyim. Yani düşünün cebinize, düşünün ki cebinizde büyük bir miktarda para var. Ve siz bunun değerini, kıymetini bilmiyorsunuz. Ve önüne gelene, önünüze gelen herkese dağıtıyorsunuz. Yani çok kısa süre içerisinde o sermaye kaybolur. Ve insanların da farkına varmadan hayatında neden değişiklik olmuyor, hayatında neden toparlama olmuyor diye soran insanların çoğu, ekseriyeti, hemen hemen hepsi tam bu sıkıntıyı yaşıyorlar. Bu yüzde yüz olan onlara verilen sermaye sayılacak enerjiyi gereksiz yerlere, sosyal medyaya, dedikoduya, ondan sonra kendisini üzmeye, gereksiz yerdeki gereksiz şeylere harcamaya, televizyon diyebiliriz. Ondan sonra malayani diyebiliriz. Bakın birçok şeye dağıtabiliyor. Ve bunları yaparken, farkına varmadan bunları yaparken değerli arkadaşlar, kendisine de şu soruyu soruyor. Benim hayatım acaba neden değişmiyor, ben neden yerimde sayıyorum sorusunu sorabiliyor. Ama bu kötü niyetten dolayı değil. Bu bilmediğinden değerli arkadaşlar. Ve insanın bilmesi ve içerisinde farkındalık uyandırması hayatında değişim yaşamak istiyorsa belki en önemli adımlardan bir tanesi. Bu farkındalık uyanmadığı sürece hayatında hiçbir şey değişmez. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, değişim için, gelişim için önce kabınızı açmanız lazım ve o kabı boşaltmanız lazım. Alım gücünüzü artırmanız lazım. Almaya ve harekete geçmeye hazır olmanız lazım. Bakın yine de bu mevzuyu bir ayet-i kerime ile kapatalım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde buyuruyor. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. De ki ey Habibim, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilenlerle bilmeyenler hiç bir olur mu? Sen eğer kendi iç aleminin nasıl çalıştığını, mekanizmasının ne olduğunu öğrenmezsen, bilmezsen ve kendini bu konuda geliştirmezsen o zaman bir adım dahi ileri atamazsın. İşte insanların, bunu da söyleyelim altını çizerek, insanların hemen hemen yüzde doksan beşi, bakın yüzde doksan beşi bu şekilde bir hayat sürüyor. Bu şekilde bir hayat sürüyor. Değişim istiyorlar elbette. Ama değişime hazır olanlar çok az. Çünkü burayı nasıl çevireceklerini, o senelerdir alışa geldikleri o dikkatlerini dağıtma yoluna girdikleri o yoldan nasıl çıkacaklarını bilmedikleri için hayatlarında hiçbir şey değişmiyor. Ve şunu da söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bakın bu şu anki devirde gerçek olan bir şey. Zengin olan insanlar, hayatına bereketi çekmeyi başarmış olan insanlar geriye kalan yüzde beşi genelde teşkil ediyorlar. Dikkatlerini ve odak noktalarını toparlamayı becer, becermiş, öğrenmiş, kendisini bu alanda geliştirmiş insanlar Ne yapıyorlar? Onu da çizmiş olalım değerli arkadaşlar. Bakın. Onlar ne yapıyorlar peki? Onlar böyle dağıtmıyorlar. Onlar şu şekilde hareket ediyor. Onlara da yüzde yüz olarak eşit seviyede Cenab-ı Hak adaletiyle herkese eşit seviyede veriyor. Fakat onlar bu şekilde önüne gelene dağıtmıyorlar bakın bu sermayelerini. Ne yapıyorlar? Onlar bir alanda kullanıyorlar. yüzde yüzünü belli bir alanda, kendilerini geliştirme alanında, icabında kendi işlerini kurarken veya eğitimleriyle alakalı. Bunu başarabiliyorlar. Bunu başardıkları takdirde yüzde yüzünü hangi alanda kullanırsan orada ilerleyebilirsin. Ve hayatında başarılı olan insanlara şöyle bir bakın, objektif bir gözle bakın. Değerlendiren bir gözle değil. Kıskanan bir gözle değil. Gerçekten hakkını vermiş, helal olsun deyin. Bakın o adamın aslında neyi doğru yaptığını görmeye başlayacaksınız. Eğer kıskanma girerse gözünüz önüne perde serilir ve hiçbir şey anlamazsınız değerli arkadaşlar. Bu mevzuyu bu şekilde farkındalık uyandırarak kendinize bir kendinizi şöyle öz eleştiriye bir açık tutun ve kendinize sorun. Siz dikkatinizi günlük olarak size verilen, hibe edilen o enerjiyi, sermayeyi nasıl kullanıyorsunuz? Afaki bir şekilde, bilinçsiz bir şekilde saçıyor musunuz, dağıtıyor musunuz? Yoksa gerçekten de onu hayatınızı değiştirmek için kullanabiliyor musunuz, kullanıyor musunuz? Değerli arkadaşlar, dikkatiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.